Arkadaşlar hepinize çok çok merhabalar. Saat gece 2 ve ben araba temizlemeye geldim. Hazırsanız başlayalım. Benden en çok denememi istediğiniz markalardan birisi olan Luxor markasının ürünlerini aldım bugün. Arabayı bunlarla temizleyeceğim. Aldığım malzemeler plastik parlatıcı, jant temizleyici, torpido parlatıcı, detaylı temizleyici, hızlı cila, oto yıkama şampuanı olmak üzere toplamda 6 tane ürününü aldım. Ve bu ürünlerle birlikte başlıkları, bir tane bezimiz ve sprey uçlarımız geldi. Şu şekilde size arabayı da göstereyim. Araba uzun zamandır temizlenmedi, yani bayağı bir pis durumda. Bakalım ürünlerin kalitesini kontrol edeceğiz. Burada bir sürü kuş pislikleri var. Bakalım bunları temizleyebilecek mi? Arabanın üzerindeki kuş pislikleri çok fazla olduğu için öncelikle detaylı temizleyiciyle üstündeki kalıcı pisliklerin birazcık daha yumuşaması için bunu bu şekilde her yerine yayacağım araba. Bu şekilde arabanın her yerine bunu güzelce sıkacağım. Birazcık bekleyeceğim. Size şöyle göstereyim. Ürünü sıktıktan sonra kuş pislikleri bu şekilde yumuşamaya başladı. Yani ürün hoşuma gitti. Bu şekilde gayet güzel yumuşattı. Yani bir tazyikli suyla bütün kuş pisliklerini temizlemiş olacağız. Şimdi sıra geldi jantlarımıza. Jantlar içinde sorun jant temizleyicisini kullanacağım. Bu şekilde jantın her yerine sıkacağım. Kirler hemen akmaya başlıyor. Hatta bu zamana kadarki kullandığım çoğu jant temizleyiciden daha iyi diyebilirim. Kirleri güzelce akıttı. Şimdi bunu bütün lastiklere uygulayacağım. Normalde diğer videolarımı izlemişseniz bilirsiniz. Jant temizleyiciden sonra ben burayı fırçalardım. Ama bu ürünle jantları fırçalamamı bile lüzum kalmadı. Kirleri hemen akıttı. Şimdi kullandığım ürün gerçekten kaliteli mi onu göreceğiz. Arabanın her yeri kuş pislikleriyle doluydu. Üzerine detay temizleyici fısfısla güzelce sıktım. Şimdi basınçlı suyla buraları temizleyebilecek mi? Size onu göstereceğim. Bütün her yeri gördüğünüz gibi kuş pisliği içinde. Bakalım şimdi deneyelim. Arabayı basınçlı suyla güzelce temizledim. Biraz önce üzerinde çok kuş pisliği vardı. Ama şimdi gördüğünüz gibi bir tek tazyikli suyla kuş pisliklerinin %95'ini hallettim diyebilirim ve çok rahat temizledim. Hatta şurada bir kuş pisliğimiz kalmış. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi hemen temizliyor. Şimdi şampuanla devam edeceğiz.